Merhabalar. Bu videoda sizlere Vodafone Mall entegrasyonu nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan pazar yerleri, ardından Vodafone Mall sekmesini açıyoruz. Burada bulunan aktif kutucuğu eğer sizlerde kırmızıysa, yani lisansınız yoksa satış birimimizi arayarak bu kısmı aktif hale getirtebilirsiniz. Buradaki aktif kutucuğunu tıklıyoruz. Ardından Vodafone Mall paneline giriş yaptığımız kullanıcı adı ve şifreyi buradaki alanlara giriyoruz. Kullanıcı adı üstte, şifre alta gelecek şekilde girişimizi sağlıyoruz. Ürünlerin Entegra'dan Vodafone Mall tarafına gönderilebilmesi için burada bulunan ürün eşitle kutucuğunu tıklıyoruz. Halihazırda yayında olan ürünlerde yapılan güncellemelerde sadece adet fiyat güncellensin istiyorsanız buradaki sadece adet fiyat güncelle kutucuğunu tıklayabilirsiniz. Ya da bu kutucuğu boş bırakarak yaptığınız güncellemelerde diğer bilgilerin de güncellenmesini sağlayabilirsiniz. Grubu Vodafone Mall olan resimleri gönder. Bu kutucuğu tıkladığımızda e, ürün kartı içinde resimler alanında grubu Vodafone Mall olan resimler Vodafone Mall tarafına gönderilir. Yine burayı isteğe bağlı olarak tıklayabilir ya da boş bırakarak grubu fark etmeksizin varsayılan resimlerinizi Vodafone Mall tarafına gönderebilirsiniz. Eğer Vodafone Mall tarafına diğer pazar yerlerinden farklı boyut ebatlı resim göndermek isterseniz buradaki resimler iki alanını tıklayabilir ve resimler iki alanından farklı boyut ebatlı resimlerinizi Vodafone Mall tarafına gönderebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da boş bırakarak varsayılan resimlerin gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Buradaki kritik stok kullan kutucuğunu tıkladığımızda ve buraya bir kritik stok girdiğimizde, örneğin Entegra'da on adet stoğumuz var ve buraya iki kritik stok girdik. on adet stoğumuzdan iki kritik stok düşer ve Vodafone Mall tarafına sekiz adet stok gönderilir. Bu kısmı isteğe bağlı olarak kullanabilir ya da burayı boş bırakarak varsayılan, yani Entegra'da on adet stoğunuz varsa Vodafone Mall tarafına da olduğu gibi gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Vodafone Mall tarafına varyanta özel fiyat girmek istiyorsanız buradaki varyant satış fiyatı gir kutucuğunu tıklayabilirsiniz ve ardından e, Vodafone Mall tarafına özel bir fiyat girmek isterseniz de buradan Vodafone Mall fiyatı seçeneğini tıklayabilirsiniz.
Eğer daha önce girmiş olduğunuz, halihazırda girmiş olduğunuz, e, bir pazar yeri varsa varyant özel fiyat, buradan o pazar yerini seçerek o pazar yerindeki varyant özel fiyatları da Vodafone Mall tarafına gönderebilirsiniz. Örneğin N on bir fiyatına daha önce girmiştiniz ve şu anda, e, Vodafone Mall tarafına da aynı fiyatların gitmesini istiyorsunuz. Burada N on bir fiyatını seçebilirsiniz ya da bu kısmı isteğe bağlı olarak yine boş bırakıp varsayılan fiyatların gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Siparişlerin Vodafone Mall'dan Entegra'ya düşmesini sağlayabilmemiz için burada bulunan sipariş işle kutucuğunu tıklıyoruz. Sipariş gün aralığı. Geçmişe dönük kaç günlük siparişlerin entegraya düşmesini istiyorsanız buraya sipariş gün aralığını girebilirsiniz. Örneğin bugün ayın yedisi, ben buraya altı yazıyorum. Ee, ayın birinden yedisine kadar olan siparişler entegraya düşecektir bu şekilde. Eğer Entegra'da muhasebe entegrasyonu kullanıyorsanız, e, müşteri kodu önek ekleyebilir ya da değişimini sağlayabilirsiniz bu alandan. Cari örneklerinizi buradan kontrol edebilirsiniz. Müşteri kodunda sayaç kullan. Yine Entegra'da muhasebe entegrasyonu kullanıyorsanız burayı tıkladığınızda carilerinize sayaç eklenir. bir iki üç şeklinde sıralı bir şekilde sayaç eklenecektir. İsteğe bağlı olarak yine burayı kullanabilir ya da boş bırakabilirsiniz. Sayaç eklenmeyecektir. Sipariş durumu. Burada hangi sipariş durumundaki siparişler entegreye düşsün istiyorsanız bunları, e, seçebilirsiniz. Tek ya da toplu olarak buradan seçim yapabilirsiniz. İstediğiniz sipariş durumları entegreye düşecektir. Burada seçimlerinizi yapıp kaydedebilirsiniz. Siparişleri otomatik paket yap. Vodafone Mall tarafında sipariş, yeni düşen siparişlerin otomatik olarak paket yap durumuna geçsin istiyorsanız buradaki siparişleri otomatik paket yap kutucuğunu tıklayabilirsiniz. Ya da isteğe bağlı olarak bu kutucuğu boş bırakarak siparişlerin olduğu gibi kalmasını sağlayabilirsiniz. Kargo anlaşması. Buradaki, e, kargo anlaşmalarından hangisini kullanıyorsanız o anlaşmayı seçebilir. Bu şekilde işlem sağlayabilirsiniz. Eğer kendi anlaşmanızı kullanıyorsanız da anlaşmalı olduğunuz kargo firmasını buradan seçebilirsiniz. Buradaki bilgi girişlerini sağladıktan sonra sağ altta bulunan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra burada bulunan token al butonuna tıklıyoruz.
Token alma işlemi tamamlandıktan sonra buradan tamam deyip ardından markaları çek ve kategorileri çek şeklinde sırayla tıklama yapıyoruz. Bu işlemleri de yaptıktan sonra bu alandan çıkıyoruz ve kategoriler e, alanına giriş sağlıyoruz buradan. Kategori bazlı kategori eşleştirmesi için sol altta bulunan video butonuna tıklayarak kategori bazlı kategori eşleştirmesini videosunu izleyebilir, kategori eşleştirmelerinizi sağlayabilirsiniz bu alandan. Yine aynı şekilde ana menüden markalar alanına girip markalarınızı buradan seçerek sağ tıkladığınızda Vodafone Mall marka eşleştir yaparak Vodafone Mall tarafında markanızı aratabilir ve çıkan markalarınızı buradan seçerek eşleştirme sağlayabilirsiniz. Takıldığınız yerde yine sol alttaki video butonundan destek alabilirsiniz. Yine Vodafone Mall tarafına varyantlı ve varyantsız ürünlerin listelenmesi için buradan ürünler menüsüne giriyoruz. Herhangi bir ürün kartına giriş sağlıyoruz. Ürün kartı içinden pazar yerleri, ardından Vodafone Mall sekmesini açıyoruz. Sol altta bulunan video butonuna tıklayarak varyantlı ve varyantsız ürünler nasıl listelenir? Bunların videosunu izleyerek e, varyantlı ve varyantsız ürünlerinizin listelenmesini sağlayabilirsiniz. Siz de bu işlemleri yaparak Vodafone Mall entegrasyonunu gerçekleştirebilirsiniz.